C E. Arkadaşlar bugün Minecraft oyunda Brawl Stars yeni giriyorum ve Brawl Stars köyünü göstereceğim sizlere. Yerini deşifre ettik, bulduk arkadaşlarla birlikte. Hiç lafı uzatmayacağım fakat Brawl Stars seedinde Brawl Stars köyünü buluyorsunuz. Bakın ben şu an heyecan yaptım, heyecandan terledi, her yerim ter oldu, kan ter içinde kaldım. Şimdi abi bu Brawl Stars seedine girdiğiniz zaman bir Brawl Stars köyünü bulacaksınız. Brawl Stars köyünün içinde Crow mudur, Uro mudur bütün karakterleri açıyoruz. Minecraft oyundan bahsediyorum ha. Bütün karakteri Minecraft'ta Brawl Stars seedine girdiğiniz zaman bulabiliyorsunuz. Tabi bunu Minecraft'ın bir nokta on altı sürümünde yapabiliyorsunuz. Bir tane daha müjdemi veriyorum. Minecraft'ta bilgisayar sürümünde de bu seed'e girip bulabilirsiniz. Bu Brawl Stars karakterine bahsediyorum ha. Şimdi sizlerden ricam, videoyu baştan sona kadar izlerken gördüğünüz paranormal bir olay olursa Instagram'dan hikayeler kısmına hem beni etiketle, ben de sizi kendi hikayelerimde paylaşmış olurum. Kardeşlerim oyun modunuz hayatta kalma ve tohum kısmına Brawl Stars yazıyorsunuz ve dünyamızı oluşturabilirsiniz. Gördüğünüz üzere şu an dünyamı oluşturdum. Tam şu an spawn noktası hemen arkadaşlar tam solumda. Ne kadar çok tam dedim lan. Tam solumda bir şey patlamış. O olay yerine doğru gitmek istiyorum. dört karelik bir blok var. Elimde dört tane bir toprak oldu. Garip değil mi? Çok garip. Birdenbire nasıl bir patladı hiçbir fikrim yok. Şimdi yıldırım düştü deseniz yağmurlu hava değil. Yağmurlu havada sadece yıldırım düşüyor. Bilmiyorum, bu konu hakkında sizin fikrinizi almak istiyorum arkadaşlar. Yorumlar kısmında onun için açık zaten. Burada bir tane domuzcuk varmış. Şu domuzu keselim hemen. Domuzlardan nefret ediyorum. Diğer hayvanları seviyorum ama domuzlardan nefret ediyorum dostum. Neyse, öldürmek istemiyorum. Canın cehennemi dostum. Her neyse. Şi, o bir dakika. Olaya gel. Olay, bak ağaca yıldırım düşmüş olabilir. İki tane ihtimalimiz var. Ağaca yıldırım düşmüş olabilir. Oradan da sekip buraya gelmiş olabilir ama yağmurlu değil hava. İşin garip yanı bu tavuklar bir enteresan. Çünkü bir yere odaklanmış. Bu da burada üç tane tavuk varmış olay yerinde. Bunların sayısı önemli arkadaşlar. Çünkü birçoğunda altı yüz altmış altı rakamını elde ediyoruz. Arkadaşlar o ne? Ben yanlış görmüyorum değil mi? Köy var bu arada burada. Ve köyün ortasında büyük bir domuz. Bunlarla bir de Brawl Stars'la bunun hiçbir alakası yok. Baştan belirteyim ama ben bunu ilk defa gördüm. Brawl Stars seed'den bahsediyorum. Diğer seed'lerde de böyle şeyler görebiliyoruz tabi. Ama olayımız o değil. Bakın bu tabelayı dikkatli okuyun, ne yazıyor burada? Brawl Stars köyü diyor. Arkadaşlar olaylar, bütün olaylar burada başlıyor aslında. Sizler de bu siteye girdikten sonra bu köyü muhakkak kesinlikle baştan sona kadar her yerini tarayın ve bana Instagram'dan değişik bulduğunuz olayları atın. Bu köyün etrafını gezmek istiyorum başta. O gizli bölümü açacağız. Sizlerle birlikte bugün o gizli bölümü açacağız bu köyde. Sanırsam yatakların altında ama ondan önce şu köyü bir tarayalım. Etrafını bir gezelim. İn midir cin midir kim varsa piyasaya çıksın arkadaşlar. Çünkü gerçekten böyle parmağı olan seedlerde tuhaf şeylerle karşılaşabiliyoruz. Bakalım var mı? Onun için bu videoyu baştan sona kadar izleyin ki parmağın bir olay olursa yorumlar kısmına yazın. Ben de sizlere kalp bırakayım. Yatakların altında demişken şu yatağın altına bakalım. Burada değil. Burada değil çünkü diğer bloklardan farklı bir blok açılacak bir blokta. Anlatamadım şu an ama birazdan görürsünüz. Chest'in içini açmak istiyorum. Chest'in içinde üç tane ekmek var. dört tane pardon.
Ee, patatesler ve zümrüt var, elma var orada. Bu ne demek istiyor? Burada bir şifre yok. Kesinlikle bir şifre yok. Çünkü bir şifre olacağı zaman enteresan bir şey olması gerekiyor. Yani bildiğiniz üzere Herobrine yumurtası bulmuştuk önceki seedler. O tarz şeylerin olması gerekiyor sandıklarda arkadaşlar. Onu bulursanız kesinlikle yorumlar kısmına yazın. Ama burada Herobrine olacağını sanmıyorum. Ama bir dakika. Burası kendi kendine patlamış abi. Yatağın altına bakıyorum. Var mı başka bir şey? Hemen şöyle gidiyorum. Yok, yatağın altında enteresan bir şey yok. Sandığa bakmak istiyorum. Burada da enteresan bir şey yok. Tamam, geçtim burayı. Burada olabilecek şeylerden köylü, köylünün gözlerine bakar mısın? Herametlik şerametlik var değil mi? Fark ettiniz sizler de. Neyse, onu da geçtim. Abi bu köylerde herametlik herametlik bir şeylik var ha. Bu kerhaneden mi gelmişler? Nereden gelmişler? Neyse abi, bu domuzlar ne yapıyor lan? İçeride de çiçekler var. Ama konumuz bu değil. Domuzlar değil konumuz. Aa, bu nasıl görmem lan? Ağaç var. Köyün ortasında bildiğiniz üzere ağaç falan oluyor. Ve burada ne yazıyor biliyor musun? Sprout yazıyor ama okunuşuyla birlikte Crow yazıyor. <laughs> Lan böyle mi yazdır Allah için? <laughs> Birisi düzelsin şu yorumlara. Haydar ya, Haydar ne alaka? Haydar var mı abi Brawl Stars şey Brawl Stars oyunda Haydar var mı? Orada ben bir köylü buldum ama yazlık mı giymiş, kışlık mı belli değil. Golem var abi orada. Hemen o kısma da geleceğim. Abule dedi. Yok. Abule dabbe. Oğlum ne demek istiyorsun lan? Bir şifre var abi burada. Bu şifreyi çözenlere kalp bırakacağım. Bir şifre var. Ben onu çözdüm şu an ama söylemeyeceğim. Şifreyi çözenlere kalp bırakacağım abi. Bakalım, enteresan yaratıcı fikirlerinizi bekliyorum. Ve bu videoyu da dediğim gibi ilginç gördüğünüz olayları hemen Instagram'dan paylaşın abi. Yukarı çıkmak istiyorum. Esas olaylar yukarıda abi. Bu golem. Golem yine benim peşimde. Kaç. Kaç. Anlamadığım bir şekilde golem. Ben ya bir, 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 bir dakika bir dakika. Ben sana zarar vermemiştim. Lütfen lütfen. Lütfen, X de bana geliyor. X de hayır hayır. Dostum hayır. Anlaşabiliriz. Uzlaşmanın bir yolu var değil mi? Ama hayır dostum. Bak ben senin köyünü koruyacağım. Sen de bana zarar vermeyeceksin. Şu Enderman'ı öldürürsem bana zarar verme. Aa, lan, oha. Bir şey diyeceğim. Ne oldu lan az önce? Beni kim öldürdü? Demir golem öldürdü. Goleme zarar vermedim ama Enderman de dolaylı bir şekilde öldü. Ne, ne enteresan bir şeymiş. Neyse, olaylar burada bitmiyor arkadaşlar. O bir dakika. Arkadaşım ben yine elmas buldum ha. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Kesinlikle bir şey yok. Şimdi size o geçidi göstereceğim arkadaşlar. Geçidin içine gireceğiz ve arena bölgesini göstereceğim. Bunların kapıştığı, yani Brawl Stars karakterlerinden bahsediyor. Şaka gibi ama Minecraft oyununda gerçekten böyle olaylar var. Şunu ben görmezden geliyorum artık. Alıştık ya, Minecraft'ta böyle entelektüel seedlerde bunlar olabiliyor. Ben bunu görmezden geliyorum ama şu an size arenaya götürüyorum. Videoya deli like bekliyorum abi bak. Bu ne? Şu köye, şu eve girmemiştim daha öncesinde. Videodan önce bu eve girmemiştim. Eve bir gireyim bakalım, bir şey varsa herametlik şerametlik öğrenmiş oluruz. Yo, burada enteresan bir şey yok. Yatağı da kırayım. Hemen siz görmüşken. Sonra demeyin yatağı niye kırmadın abi, orada bir şey saklamışsın falan. Hemen şöyle bir yukarı çıkalım. Şimdi sizi gizli geçite götüreceğim arkadaşlar. Şurayı da açmış mıydık biz?
Aa, açmıştık aynen. Gizli geçit burada değildi abi. Yukarılarda bir yerlerdeydi ama hangi evdeydi şu an <laughs> onu unuttum bak. Yukarıdaki bir evde olması gerek. Bir dakika. Demir golem patladı. Patladığı gibi de etrafa meşale bıraktı. İşin garipliğine, şerametliğine, herametliğine bakar mısın abi? Çok tuhaf değil mi? Tabii yukarı çıkabilirsek eğer. Çıktık şu an. An itibariyle bu dakikadan itibaren çok dikkatli izleyin. Hatta yorumlarda var ya çimen yazarsanız kalp bırakacağım sizlere. Buraya kadar izleyenlere kalp bırakmış oluyorum. Yukarı çıkabilirsek eğer sıkıntı olmayacak. Herametlik şerametlik olmayacak. Şuradan yukarı çıkarız. Buradan atlarız. Hop hop hop. Bizim bu arada şey toprak falan almamız gerekiyordu. Yanlış yaptık. Çünkü aşağı inersek pat diye ölebiliriz. Onun için sıkıntı. Demir golem boşuna patlamamış demek ki. Onlardan hemen şu toprakları falan alalım arkadaşlar. Alabilirsek tabii. Hop güzel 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 güzel. Güzel topladık. Bu kadarlık yeterli gibime geliyor bence. Neyse yukarı çıktık. Şu evde olması gerekiyor değil mi? En tepedeki ev bu, açmadığımız ev bu ev oluyor. Yukarı çıktık şu an. Olaylar buradan sonra başlıyor. Olaylar buradan sonra başlıyor. Bu dakikadan itibaren çok dikkatli izle arkadaşlar, tamam mı? Şu an heyecandan konuşamıyorum fark ettiğinizde zaten. Şu yatağı kırıyorum. Bu yatağı kırdıktan sonra şuraya yatağı koyun. Nereye koyabiliyorsanız heh, buraya koydum. Yeniden oluşum noktamızı yani spawn point'imizi burada çekiyoruz yatakla birlikte, tamam mı? Arkadaşım şurayı açarsan eğer arenayı, koskocaman arenayı görürsün. Buraya boş boşuna farklı bir blok yerleştirmemiş Minecraft. Buraya kırıyorum arkadaşlar, hazır mısınız? Umarım doğrudur. Biliyordum ya, biliyordum, yemin ederim biliyordum. Bak gerçekten böyle bir şey olacağını biliyordum. Aşağı indiği zaman olaylar başlıyor abi. Fakat şu an akşam oldu. Hiç girsem mi girmesem mi emin değilim. Hemen şöyle bir yatalım. Oyunumuz sabah olsun ki daha action'lı başlayalım. Evet şu an giriyoruz. Gizli geçti hop diye atladık. Evet arkadaşlar arena burada. Yemin ederim arena bu. Aşağı dedik, aşağı atladık lap diye. Bilinmeyen. Bak bilinmeyen. Arkasındakiler kim biliyor musun? Crow büyük ihtimalle şunun arkasındaki Crow'dur. Açıyorum, hazır mısınız? Heyecandan konuşamıyorum. Açtım, Allah'a emanet. Bu ne lan? İsmini unuttum bunun. Açtım, birincisini açtım. İkisi de kapışsın mesela. Bak ikisini kapıştıracağım. Açtım. Bunu da açtım. Hadi gidin kapışın. Bu ne lan? Bir dakika bakayım. Bu ne olduğunu bilmiyorum ama yorumlar kısmına yazarsanız. Aa bak bu büyücü. Vales miydi? V ile başlıyordu ismi. Kapışın abi. Kapışmıyor bunlar. Tamam diğerlerini açalım abi. Bu dakikaya kadar izleyenler muhakkak like atsın. Aa görüyorsunuz. Bu kim? <laughs> Bunun hiçbirinin ismini bilmiyorum. Brawl Stars oynuyorum ama şunu açtım. Aa bak bu şey. Bu benim kullan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün karakterleri Minecraft'ı açtım fakat bunlar niye savaşmıyor hiç bilmiyorum. Acaba oyunun modu zor olmadığı için mi? Şu an normalde açtım ama en yukarıdakini açmak istiyorum. En yukarıdaki neymiş? Görelim sizlerle birlikte. Şöyle yukarı çıkarsak. Hop. Bunlara bir de ben savaşmaya saldırmaya deneyeceğim. Bakalım ne olacak. Çok merak ediyorum. Yukarıdakini de ah açamadık. Açamadık, hatta engelledik onu. Yukarı da çıkabilirsek eğer sıkıntı.
Hop. Evet. Aa, açamadık. Kapıyı alttan açamıyormuşuz. Onu öğrendim. Şuradan şöyle bir de bir daha tamam. Arkadaşlar hazır mısınız? Brawl Stars'ın en güçlü karakterleri. Aa, açtım valla. Bir, hatta birisiyle dövüşmeye başladı. Harbi lan. Kiminle dövüşüyor bu? Bak ben buna vurmak istiyorum. Vuramadım. Vuramadım. Çok hızlı koşuyor. Bak Primo'yu görüyor musun? Primo nedense küçülmüş. Aa bak bana, bana nasıl vuruyor gördün mü? Bak bak bak. Hepsi bana saldırmaya başladı. Gördünüz mü arkadaşlar? Bir şeyler fırlatıyorlar. Evet arkadaşlar, video buraya kadar. Daha fazla bu tarz videoların gelmesi için deli like bekliyorum video. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Zarts.